Yaralının değerlendirilmesi konusuna geçtik. Yaralının değerlendirilmesiyle hastalık ya da yaralanmanın derecesi anlaşılır. İlk yardım öncelikleri belirlenir. Yapılacak ilk yardım yöntemine karar verilir. Güvenli bir müdahale sağlanır. Peki ilk yardımın ilk değerlendirilmesi, yani ilk yapılan müdahale nedir? Bilinç değerlendirmesidir. Yani bilinç durumunu değerlendirmektir yaralının ilk değerlendirilmesi. Öncelikle şekildeki resimde de görüldüğü gibi yaralının ilk olarak hafifçe omzuna dokunarak iyi misiniz? Bakın iki defa se-, e, yüksek sesle iyi misiniz diye sesleneceğiz yaralıya. Yalnız bu bilinç değerlendirmesi sadece yetişkin ve çocukta bu şekilde yapılıyor. Peki iyi misiniz, iyi misiniz diye iki defa seslendim ama hiçbir şekilde bana yaralı ses vermiyor. Sesli uyaranları tamamen kapalı olduğunu anladık. İkinci değerlendirme olarak yani omuzlarına hafifçe dokunarak ağrılı uyaranlara vücudunun tepki verip vermediğine bakacağız. Eğer herhangi bir şekilde bana tepki vermiyorsa nedir? Bilincinin kapalı olduğunu gösterir. Yetişkin ve çocukta şekildeki gibi değerlendirme yapıyoruz. Resimdeki gibi. Bebeklerde ayak tabanlarının altına hafifçe vurarak bilinç durumu değerlendirilir. Şekildeki resimde de görüldüğü gibi yaralının bilinç durumunun değerlendirilmesi. Hasta yaralı değerlendirmesinin peki amacı nedir? Hastalık ya da yaralanmanın ciddiyetinin değerlendirilmesi, işte ilk yardımın önceliklerinin belirlenmesi, yapılacak ilk yardım yönteminin belirlenmesi, güvenli bir müdahalenin sağlanmasıdır. Peki hasta yaralının ilk değerlendirme aşamaları. Öncelikle yine sınavda çok gelen, yani çoğunlukla gelen sınav sorularından biridir. İlk yardımın A B C'si. Peki ilk yardımın A B C'sini ne zaman değerlendireceğiz? Ne zaman bakacağız? Bilinç kont öncelikle bilincini, yaralının öncelikle bilincini kontrol ediyoruz. Bakın burası çok önemli. Bilinç kapalı ise ilk yardımın A, B, C'sini hızlı bir şekilde değerlendirmeliyiz. Peki ilk yardımın A'sı nedir? Havayolu açıklığının değerlendirmesi. Yani burada düzenli solunumun sağlanmasını yapacağız. B'si solunumun değerlendirilmesi, solunumun olup olmadığına bakacağız. C'si dolaşımın değerlendirilmesi. Dolaşımın değerlendirmesini nasıl yapıyorduk? Nabız değerlendirmesiyle yetişkin ve çocukta ne yapıyorduk? Şah damarından, bebeklerde kol atar damarından beş saniye süreyle dolaşımın değerlendirmesi sağlanır.